Arkadaşlar tüm değerli oyuncaklarımı şu kutudan çıkartıyorum arkadaşlar. Yarısını falan çıkardım arkadaşlar. Çıkartayım öyle göz. <gasps> Oe, oe. Arkadaşlar bunu da unutmamak gerek. Prensesleri eskiden çok severdim ama şimdi pek fazla sevmiyorum. Olamaz. Nasıl yani? Ben bunları iki... Yuh. Arkadaşlar bakar mısınız? İp atlama şeyin göz bantları çıktı. Ondan sonra şurada şeylerim çıktı. Arkadaşlar neler çıkıyor? <gasps> Olamaz, olamaz, olamaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada mı? Burada. Bu benim en değerli şeyim arkadaşlar. Göstereceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunun kapağı nerede? Ya yok olduysa. Bilmiyorum ama. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Bak, bak, bak. Benden gizli ne? Olamaz. What? Bir dakika ya. Ben bunları ne yapmışım? Ne etmişim? Bir dakika, bir dakika. İşte o sakız mıydı? Yok değilmiş. Tamam tamam. Bir an sakız. En değerli. En değerli. En de şunlara bakın. Bir dakika, bunlar benim en sevdiğim oyuncaklarım. Bu da çıktı arkadaşlar. Küçük. Arkadaşlar daha neler var? Bakmam gerekiyor. Ay ben bundan korkuyorum lan. Lan bu beni görüyor. Hep lan ben bu çocuktan korkuyorum. Polly Pocket. Polly Pocket'ımı buldum. Eski Polly Pocket'tı. Bunun üstü kaybolmuştu. Hatta bunun üstü kaybolmamıştı arkadaş. Bunun üstünü ben <laughs> klozete düşürdüm. <laughs> Ay. Aman ya Rabbim, bakın burada ne gör. Ya en sevdiğim oyuncak yok. Kaybolmuş. Bir tane daha Polly Pocket. Lan. 3 tane Polly Pocket'ım olacak. Bir tane daha var. Onu da yeni almış. Şurada 2 tane Polly Pocket var. Ben ne kadar benim Polly Pocket. Arkadaşlar what? What? Doğum günümde olan şey küçük eski doğum günüm sığmıyor lan. Sığmıyor. Sığmıyor ya.
Ay ya. En sevdiklerim var. Polly Pocket'larım da var. Arkadaşlar, Polly Pocket. 3 tane Polly Pocket var. Polly Pocket var. Bir de arkadaşım verecek. 110 tane falan Polly Pocket'ım vardı benim. Şimdi arkadaşlar tüm şeylerimi gösteriyorum. Şimdi şu poşetleri de, poşetlerin içinde ne var gerçi? Burada böyle bir şey. Bunda bir şey var mı? Yok. Ben arkadaşlar iki tane Polly Pocket'ımın olduğunu bilmiyordum. Bir. İki. Yani şaşmak gerek. Şimdi hepsini sizlere teker teker göstereceğim arkadaşlar. En korktuklarım var arasında. Şöyle şöyle göstereyim. Böyle bir tane var. Sarı yere Polly Pocket'larımı koydum. Cıplak ama. O yüzden göstermek pek fazla istemiyorum. Bunları da şuraya koyarsak iyi olur. Arkadaşlar adamı... Oha! Birinci sınıftaki şey. 1D'ye giderken. Ay ne günlerdi ya. Ne günlerdi. Bunların yarısı da kayıpmış ya. Şimdi arkadaşlar göz bantlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada ip atlama şey var. İp atlamayı çok severim arkadaşlar. En korktuklarım arasından ve böylece tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.